Ağaca dayanma çürür, insana dayanma ölür demişler. Beyinlerini peynir ekmekle yemişler. Bunları bilmeyen ey siyasiler. Fazla güvenme ağana paşana. Can bedende dururken çok da güvenme malına mülküne. Bunları bilmeyen ey siyasiler. Üç oy alacağım diye teröristle işbirliği yapanlar, vatanı milleti menfaat için satanlar, diktatör gitsin diye bir araya gelenler, diktatörlüğün kitabını yazan ey gafiller, on seçim kaybedip parti başında duranlar, milletin on kez seçtiğini kötüleyip diktatör diyenler, Atatürk'ün arkasına sığınıp Atatürk'e ihanet edenler, vatan millet düşmanlarının ekmeğine yağ sürenler, haddinize mi milletin seçtiğine diktatör demek? Cumhuriyet teröristi meclise doldurmak mı demek? Hükümeti devirmek için H D P K K ile ittifak mı gerek? Bunlar gitsin de ne olursa olsun demek mi gerek? Apo'nun heykelini dikeceğiz diyenlere özgürlük istemek, üç oy için vatanını, milletini satmak mı gerek? Kendinize gelin ey gafiller, ey vekiller. Bu millet bir gün hepinize haddinizi bildirecek. Vesselam.